Değerli basın mensuplarımız, Rize'mizin, ailemizin bir parçası olarak hoş geldiniz diyorum. Bu aslında bir resmi toplantı değil, bir resmi gündemimiz burada aslında yok. Burada amaç birbirimizi tanımamız, şehrimizin, üniversitemizin sorunlarını birlikte tespit etmemiz, birbirimizi tamamlamamız ve çözümde de ortak hareket etmemizdir. Aslında benim temel amacım bu. Ekip arkadaşlarımla beraber şu an buradayız. Ben göreve başlayalı yaklaşık 2-2,5 ay oldu. Bu süreyi yoğun bir tempo içerisinde üniversitemizi tanımakla geçirdik, şehrimizi de tanımakla geçirdik. Nasıl bir katkıda bulunabiliriz'i önce tespit edelim dedik. Çünkü ben bir hekim olarak teşhisi doğru koyamazsanız tedaviniz uygun olmayabilir. Yaptığınız tedaviden bir fayda görmeyebilirsiniz. Üniversiteyi de ben aynı şekilde görüyorum. Önce doğru teşhis, ihtiyaçları belirlemek, ardından elimizdeki imkanlarla en büyük verimliliği alabilecek müdahalelerde bulunmaktır. Şimdi sorunları söylemek aslında en kolay kısmı ama bu sorunlarla mücadelede nasıl hareket etmemiz gerektiği, o birlikteliği nasıl sağlayacağımız en önemli konu bu aslında. Şimdi şehrin nabzını yokladığımda aslında en büyük talep, taleplerin neredeyse %95'i tamamen sağlıkla alakalı. Sağlık derken de hemen aklımıza üniversitemizin hastanesi akla geliyor. Ben burada sizlere de dinliyor olacağım ama önce kendi tespitlerimizden bahsetmek isterim. Şimdi üniversitemizin hastanesini ben bir vatandaş olarak öncelikle gezdim. Sonra bir hasta, hasta yakını gibi davrandık. Sonra bütün katları, acil servisi yine arkadaşlarımla gayri resmi olarak gezmiş olduk ki daha birçoğu zaten tamam benim atamam olmuştu ama bayram tatiliydi. Birçoğu beni tanımıyordu. Da bazen servislerde kilitli bile kaldık yani kapıyı açanımız bile olmadı diyeyim ben size. Ama şöyle bir baktığımızda hastaların ilk hastayla temas ettiği, en ciddi ihtiyacının olduğu, en büyük sorun yaşadığı yerin acil servis olduğunu, hele hastanın durumu ciddiyse bu hastamızın yoğun bakım ihtiyacı veya yatak ihtiyacı olduğunu görüyor olduk. Acil servisimizin fiziksel şartları ne yazık ki benim şu ana kadar bir hekim olarak gördüğüm en kötü şartlara sahiptir diyebiliriz. Tamam, Türkiye'deki bütün hastaneleri gezmiş değilim tabii ki. Ama bir hekim olarak meslektaşlarımı ziyaretimle veya diğer hastaneleri ziyaretimle şu ana kadar gördüğüm ne yazık ki en kötü acil olduğunu net olarak söyleyebilirim. Fiziki şartlar, fiziki şartların getirdiği uygunsuz, belki uygun planın olmaması, işletme problemi de olabilir. Bunlar da buna katkıda bulunuyordur tabii ki. Peki bir hastamız var, ciddi bir durumu var ve yoğun bakım ihtiyacı olduğu söyleniyor ama yoğun bakımımız dolu. Bu durumda ne yapacaksınız? Hastayı sevk etmeniz gerekir. Rize'deki diğer hastanelerde de yoğun bakım yeri yok. Nereye sevk edeceksiniz bu hastayı? Hadi Trabzon'u anladım, Giresun, Erzurum. Yani bu şehirlere hasta gönderilmek zorunda kalınması, bu çok zor bir durum. Yani bunu bizzat kendiniz, kendi yakınlarınız için de yaşamışsınızdır.
Hasta belki yoğun bakımda olabilir ama siz yakın bireyleri, refakatçileri olarak başka bir şehirde ona eşlik etmenin ne kadar zorlu bir süreç olabildiğini, desteğiniz yok, konaklayacağınız bir yeriniz olmayabilir, yabancı bir ortamdasınız. Bunlar çok zor işler. Hastanemizde bazı servislerin yine fiziki şartlarının, standartlarının çok çok altında olduğunu, örneğin yani odalar zaten fiziken kötü ama refakatçi koltuklarımız tamamen deforme olmuş, kirli, artık temizlenemeyecek ölçüde bir kirlilik. İcabında dolap, hastane odaları zaten çoğu iki kişilik, tek kişilik oda nadir, çok nadir. Bakıyorsunuz bir buzdolabı bile yok. Yazın çok sıcak, kışın ısıtma problemi var ama bunun altında yatan nedenlerden bir tanesi sadece iklimlendirme değil. Çünkü hastane yapıldığında 250 kişilik, şu an 530 yatağı var. Bütün koridorlar kapattırılıp oda yapılmış ve bu da iklimlendirmeyi bozuyor. Bir taraftan da cihazların bakımı yapılamıyor, arıza varsa çok büyük bir sıkıntılara görüyoruz. Yani sizlerden de bana ulaşanlar zaten olmuştu. Örneğin onkoloji binasında o Mayıs-Eylül ayı arasında hastalar sıcaktan resmen kavruldu. Şimdi buna çözüm üretmemiz gerekir. Nasıl üreteceksiniz? Şu da deniyor o icabında, soğutma sistemin tam çalışsa bile binanın iklimlendirmesindeki bazı teknik hatalar, siz verimliliğinizi cihaz açısından maksimuma taşısanız dahi problemler olabiliyor. Ama biz şimdiden bunlara önlem alma gayretinde olacağız. Peki şimdi farkındasınızdır, hastanenin servislerinde yenilenme faaliyetleri var. O devam ediyor. Tek tek servis olarak devam edebiliyoruz. Çünkü yatak ihtiyacımız var. Tutup da 3 tane servisi aynı anda yenilemeye kalksak çok sıkıntı çekeriz. Şimdi acil konusunda burada yansıda görüyorsunuz. Şöyle mevcut acili yıkıp genişleterek şöyle bir modern bina yapmayı planlıyoruz. Peki bu binayı yaparken bir sürü sıkıntımız da olacaktır. Çünkü hastanenin hemen bitişiğine bir şantiye alanı olacak. Bizler yine hastalara hizmet vermeye devam etmek zorundayız. Sağlık hizmeti durdurulamaz ama keşke başka büyük bir hastanem olsaydı da tamamen acilimi kapatıp hastaları oraya nakille halledebilseydim. Bu imkanımız yok. Dolayısıyla bizler acil servis hizmeti devam etmesini sağlayacak bir şekilde bu acili taşıyaraktan binanın farklı bir bölgesine taşıyacağız. Orada hizmet vermeye devam ederken burayı da çok hızlı bir şekilde tamamlamayı hedefliyoruz. Şimdi hepinizin bildiği üzere okul sezonu başladı, çay sezonu bitti. Rize'nin nüfusunun en aza indiği dönem başlıyor. Dolayısıyla bu inşaata girişmenin en akılcı zamanı şu an bir ay içerisinde başlamak. Bütün amacımız da bunu 1 Mayıs'a kadar tamamen bitirmiş olmak. Şimdi bu acilin etrafında sondaj çalışmaları yapılıyor. O sondaj çalışmalarından alacağımız verilere bağlı olaraktan bu projenin şekillenmesi, projede değişiklik olabilir, hat değişikliği yapılabilir veya kazık çakılması gerekecektir. Yani orada süre uzatımı gerekebilir ama o süre uzatımı asla Mayıs'ın ötesine taşmayacak şekilde planlarımız var.